Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tavuklu şiş olacak. Burada tavuklarımı doğradım. 1 kilo tavuk var. Tavuk göğsü. Bir de kırmızı biber var. Burada yaklaşık kaç tane doğradım? 7-8 tane. 4 büyük vardı. 3-4 de daha küçüktü. Şimdi yağ ekleyelim. İsterseniz fırına atabilirsiniz, isterseniz ızgaraya. Deneyin, çok lezzetli oluyor. Yağ ekleyip tuz ekliyoruz. Kekik ekliyorum. Pul biber çok az ekliyorum. Siz sevmezseniz eklemeyin, severseniz çok ekleyin. Karabiber. Ben her şeyi göz kararı ekliyorum. Tozlu sarımsak. Tavuk baharatım var benim. Ondan da ekliyorum. Bir de kırmızı biber ekliyorum ben. Şimdi bunları güzel karıştıralım. Şimdi tavuklarımızı ekleyelim. Şimdi güzel karıştıralım. Zamanınız varsa 1-2 saat ya da 3-4 saat bunu buzdolabında tutabilirsiniz.
Ama benim zamanım yok. Ondan hemen pişireceğim. Hazırlayıp pişireceğim yani. Sizin zamanınız varsa bekletebilirsiniz.
Şimdi şiş çubuğumu alıp etlerimi bir de paprikalarımı, yani kırmızı biberlerimi dizeceğim. Benim çok az bu şişlerden kalmış. Bunlar bittiğinde bunları kullanacağım. Bunlar çok uzun. Öyle ama bunları kırıp da yapacağım. Çünkü benim ızgarama yetmiyor. Bunlar çok iyi oluyor. Artık başlayalım. Bir tane et ekliyorum ben. Böyle. Bir tane de kırmızı biber. Siz isterseniz soğan koyabilirsiniz, isterseniz domates koyabilirsiniz. Ama ben en çok böyle beğeniyorum. Ondan da hepsini böyle yapacağım.
Bu kadar çıkardım. Bunlar da var. Bir kilo tavuk göğüsten böyle çıkardım. Şimdi ben makinamı koydum. Onu salıyorum. Tavuğa basacağım. Şimdi ısındı. Tek tek dizelim.
Kaseye koyduğum zaman illa kapatıyorum. Böyle kapattığım zaman yumuşacık kalıyor, kuru kalmıyor. Çok güzel oluyor. Lütfen denediğiniz zaman, yaptığınız zaman böyle üstünü bir kapatın. Tavuk şişlerim hazır. Deneyecek şimdi herkese afiyet olsun. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.